Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Nerede nerede?
Gel Barış
Vallahi canı bir.
Çok sinir oluyorum ya.
abi.
Yo yo.
Hayır.
Oha. Oha, aracına sıkıyorlar.
3 tane sıktım.
Çok tam sıkıntı.
Allah korusun bak bak bak.
Yumruk attım dostum.
He?
Yumruk attım.
Allah gördüm dostum, adamsın dostum.
Hay dostunuza ya.
Oo bu ara atlayan sayısına bak abi.
Oğlum.
Ya abi var ya bak zevk alıyorum artık.
Of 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 of.
Oha! Sola bak lan.
<laughs> Lan oğlum. Yeis Uzi mi buldum?
Sağa doğru gel. Abi uzunse. Çok uzun değil ama.
Aa, Free gelecek, Free gelecek, dur.
Süper süper.
Ergancı fazla vermeye başladı. Çok fazla.
Okey.
Maçlarda 2-3 atıyorlar.
Tamam. Bir tanesini yolladım.
ISS artı Victor var.
O M4 buldum. Scarlet atabilirim, Scarlet atabilirim.
Ha, geldim geldim. Geldim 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 geldim.
Al mermi de attım.
Oğlum neredesin ha? Geldim geldim.
Aa, güzel güzel dostum, güzel, beğendim beğendim.
Beğendin mi dostum?
Beğendim dostum.
Ya s**eceğim dostunuz da ha.
Dostumu s**me dostumu.
Dostum
<laughs>
Bak ya.
sıkma abi. Yatakta ay olur abi.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Ay.
Oo.
Adam mı?
Adam var.
Evet evet. Bak. Dostum vurdum dostum. Yat lan Sercan.
Uy.
Buydu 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 küfür eder. Lan niye bana küfür ettin lan piç uşakta?
Niye bana küfür ettin lan?
Piç uşakta.
Ya küfür edersen s**kerler dostum. Atlayalım.
O dog ama dog diyorum Yeis kolay gelsin ya.
Abi ben almadım bu arada hiçbirini ha. Vallahi açmadıydım bile.
Al bir dakika.
Vallahi açmadıydım bile, yemin ederim.
AVM'yi ne yapalım biliyor musun? AVM'yi burada bırakalım.
Tamam. Sakla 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 o zaman.
Dönüşünü alırız.
Şunları bir yere sakla.
Adamlar geliyor. Yes yes yes.
Nereden geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor?
Karşıdan karşıdan. Aha McLaren.
Aa bir tanesini vurdum, alırsın. Araba araba adamsın be adamsın. Şeref bitirecekti beni.
Oy. Ulan dostum.
Vallahi bitiriyordu.
Amına koyayım.
Arabayla yedi.
Çok bak adamlar ta şuradayken sıkmaya başladım.
Enemies ahead.
Daha 50 mermim var. Bu ne saçma bir silah lan.
Aa.
Daha 50 mermim var ya. 50 mermim var daha.
Dostum dostum teşekkürler.
Oğlum bir dakika, 50 mermim var. 556 istiyor musun?
Yok var bende.
İyi misin?
Ya bir tık alabilirim. Ama ne kadar olduğuna bağlı sende.
Attım. Attım, 104 attım. Aman.
Abi bir dakika ya.
Tamam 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 tamam. Beni direkt kaldırmana gerek yok bu arada, söyleyeyim sana. Oyna.
Dostum ooo ne oldu lan?
Abi internetim yok, internetim yok, internetim yok. Aa internet yok.
Ay gördüm gördüm gördüm.
Evet, evet, evet.
Au! Allah kahretmesin. Ben de vuruyorum bir şey açıyorum diyorum beni diyorum.
Dostum dostum. Sen öldün diye ben de öldüm dostum. Dostum dostum. İnterneti geldi mi dostum?
Bağlanıyorum.
Bunlar bizden daha mı iyi atlıyor diyeceğim. Biz buraya alsak yeterli olur mu bize?
Şu sağ tarafı aldım ben.
Olur olur ya.
Yo var var silah.
Aa var, silah var.
Var
Watch out!
Alın abi.
var silah var.
Ama i24 buldum.
Adamlarla aynı yere atladım. Aşağı atladım.
Scar buldum.
Ay Barış abi geliyorum.
Lan
Barış abi.
Adam aşağı indi.
hayır oraya niye gittin?
Adam aşağı indi.
Oğlum.
Bitiremez değil mi?
Ne ara?
Sen süpersin bu arada.
Oy.
<laughs> Dostum dostum.
Ay.
Size hayırdır dostum he?
Dostum vallahi bir şey mi?
Kopsuz mu vurdun onu?
Aynen aynen. <laughs>
Hangara kaçmış.
Aynen.
I need a weapon.
Ayağımı görür burada. Mal. Kong içeri gel.
Anana avradını. Beni bitiremezler de burada.
Dur Sasuke geliyorum dur.
Bitiremez beni burada.
Geliyorum.
Dostum gidiyorum.
Dostum ikisi de burada. Rahatınıza bakın. Beni bitiremezler.
Tamam.
Destek lazım bu arada.
Nerede? Bana pin atın. Bomba atayım oraya.
Burada.
Watch out!
Dostum aşağı atlasana dostum. Dostum.
Ulan Sasuke.
Helal lan dostum.
Lan burada süper.
Helal.
Geldim gel.
Uy.
Geldim işte dostum.
Geldim işte dost.
Yüz.
Buraya bu ilk defa görüyorum bu Georgopol'a böyle atlayıp ayrı ayrı oynayanları ya.
Onlar hafife aldı herhalde.
Yo onlar başka takım bu arada.
Hayır hayır, normalde böyle başta fight başlar ve biter. İçeri girdi adam.
Oha orada ne yapıyorsun?
Uy. Ne yapayım be dostum?
Oy. Çok iyi, çok iyi dostum. Ha.
Dostum.
Ha. Adamın o.
Dostum loot yok burada.
Burada adam var.
Enemies ahead!
Okay.
Hadi. Adam şurada bu arada. Gelin aşağıya onu.
Enemies ahead!
M7 al dostum. Ya sen bilirsin.
Yok öyle DP var dostum ya.
Sağda. Yukarıda birinin sesini duydum.
Neresi sağda?
Bak. Atladı aşağı.
Çok iyi.
Reis.
Dostum kit lazım.
Rush reis.
Kit var mı?
Aldım dostum, aldım.
Attım kit. Attım kit.
Be.
Dostum dostum.
He. <laughs> Lan dostum. Bak.
Dostum alttan ineceğim dostum,
Bak.
<laughs>
bir şey yok. Destek verdim. El attım dostum ha.
Ha yaparsın dostum.
Tamam.
Oy.
<laughs> Dost ayağı şey ayağı.
Oğlum 6x M4 varmış. Niye almadınız?
Nerede?
Neredesin?
Bu adamı burada vuran delikanlı kim?
Yukarıda mı? Sasuke vurdu ya da Naruto.
Ben vurdum yukarıdakini.
Güzel.
Dostum.
Yayıncılar Ligi'ne niye katılmadım? Bu Yayıncılar Ligi ne ya? Biz yayıncı değiliz demek ki arkadaşlar. Kardeşim bizim olduğumuz her yer lig zaten. Dostum dostum.
Heh.
Dostum dostum. Bir düz devam etsene.
Dostum.
Bir
Enemies ahead!
Aynen bot geliyor.
dost var orada. Bir tane de şurada var.
Enemies ahead!
Galiba.
Bak iyiyse bak.
Dostum dostum. Uf, hay dostunuza ya.
Bir iki önce küfür yiyordun, ağzından düşmüyor abi şimdi.
Evet halen daha.
Aa!
Yani
Sol sol sol.
Bunu çekin.
Sol Sasuke.
Gel dostum. Anana oyuncu lan bu.
Oyuncu değil.
arabaya da vurun ama ha.
Ha, arabama ne vuruyorsunuz? Dostum bak valla arabama ne vuruyorsunuz?
Aferin aferin.
Donator abiler, ablalar, kardeşler, yarışmamız varmış. Aile yarışmamız anlasın. Ama çok güzel mi? Basıyorum.
Gel buraya gel, buraya gel. Lan basma lan. Allah gelin gelin gelin.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Gelin gelin dostum gelin. Yeisso abi bıraktık gelin. Ulan bir tane dostumuz gitti var ya bizi atıyorsunuz.
Abi
Bir tanesi benim evimde. Bir tanesi benim evimde.
Siz oradan supportlayın abi, beni dostumu bırakamam.
E Sasuke mal mısın? Araç yok.
Araç var zaten, arkada var araç.
Göster bana o kelleyi. Göster bana o kelleyi. Bir daha dene.
Gösterme dostum, gösterme. Canı bir, canı bir, canı bir,
Nerede nerede?
Gel
vallahi canı bir.
Sinir oluyorum ya.
Barış abi.
Yo yo.
Hayır.
Oha. Oha, aracı nasıl sıkıyorlar?
3 tane sıktım.
Baktım. Çok canım sıkıldı.
Allah korusun,
Aa,
Yumruk attım dostum.
He?
Yumruk attım.
Allah gördüm dostum, adamsın dostum.
Daha var, iki kişi daha var orada. Keşke girdiğini söylesene, ona göre girerdim ya.
Toki Van Nak.
Yok, kötü değil abi.
Toki Van Nak.
Orası yok. Alt, benim oğlum evde var.
seni bekliyorum abi.
Hay Allah'ım, göstermiyorlar.
Ya dostum ha. Ay
Aa, nak nak
Gel abi
aynı anda, aynı
nak.
gel.
anda süper. Uf.
Gel Barış abi gel.
Bir lan.
Al arabayla.
Vallahi mükemmel ha.
Şurada.
Kaçacaksın, ona göre yakın oynayayım abi.
Şurada şurada şurada.
Kaçıyorsunuz mu? Okey. Ben de gidiyorum.
Gel.
Bomba çekti. Bekleyelim.
Bekle, beni de bekle.
Acelemiz yok.
Canım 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 canım.
Daha da çekiyor bomba.
Ben çektim bir tane. Patlatayım mı abi? Patlattım.
Vallahi bunlar bence en üst kata çıkmıştır, ben size söyleyeyim mi?
İkinci kat olabilir.
Bomba var mı İsa abi?
Yok abi. Şey, şu binada var ya. Bomba daha gelmiş.
İki kişiler ya.
Ne var ya?
Aa.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Lan nasıl aldım?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oy güzel.
Dur bayım ya.
Ha burada burada. Bunları can al, can al, can al.
Abi var ya, canı bir.
İki hit attım. Abi çık.
Sis atmanız lazım, bomba geldi. Sis lazım. İçeri gir,
Şu
Asist atmam lazım.
içeri gir.
Naruto
Bekle bekle.
Naruto tut, Naruto tut, Naruto tut.
araba tamam. Abi öldüm. Barış abi öldüm. Barış abi öldüm.
Sen
Öldüm öldüm Öldüm. Öldüm.
Lan!
Öldüm öldüm öldüm.
Sen rahat ol. Karakter otomatik olarak satıyor lan.
Adamsın be. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, adamsın be.
Oy vallahi bak dost ya.
Dostum dostum.
Vallahi.
Dost dost.
Benim canım mermim yok.
Görmedim.
Yeisso abi bilirsin ya.
Görüşürüz.
Oy.
Oy süper.
Mermim bitti, mermim bitti. Mermim bitti.
Bu tarafa gel abi.
Bu belli. Bu Türkse bizden biri. Ghost yani belli yani.
Barış abi altı şu arabayı alıp gelsem.
Düşman görüldü.
Nereye sıkıyorsun?
Render orada abi.
Watch out! Watch out!
Aynen artık.
Abi arabası olmaz bu arada.
Köprü şey. Lan ne köprüsü? Dağ bak, dağ bagı. Tepe bagı.
Ben arabayı almaya gidiyorum Barış abi.
Helal.
Süper.
Bir baygın.
Üçümüzün red zone'a düşmesi yok zaten.
Marked a location.
O yüzden rahat oynuyorum.
Bir baydım.
Adam çatıya çıktı. Aha gördüm. Aldım onları.
Oy.
Bomba çektim balkona, bekle.
Baydım. Balkon baydım.
Okey.
Oynar.
Ben şöyle bir çatıya bunu attım. Yansın.
Tamam tamam oyna oyna oyna. Son bir.
Yürüdüm. Geldim senin yanına dostum.
31 mi varsa?
Bir tane hangar var abi önümde. Orada bittiyse desteğe gelsenize.
Gördüm.
Nerede lan burada adam?
Hangar hangar.
Şurada şurada abi.
Watch out!
Şurada. Oynarız ben ya. Oynarız zaten.
Watch out!
Tamam.
Adamsın. Süper be. Tamam bitti bitti.
Tamam.
Tamam finish.
Dur tavalayalım.
Ben de.
Tava tava.
Bekle ben de abi.
Ulan tava.
Gel gel. Lan dur lan ne tavası.
Dostum dostum.
Lan kötüsün ya.
Oo Zarya. Ne kötüsü lan.
Kaç dakikada bitti lan maç?
Bayağı iyiydi bu arada bilmiyorum da. Oo.
16 dakikada falan bitti büyük ihtimalle maç.
Değil mi? Leşler kaç hocam onu merak ettim ha. Bayağı sardı.
Çok fazla yoktur be.
Bende 9.
Yok lan bende 11 tane var.
20.
Oo, o zaman 20-29. Sasuke'de kaç var?
12 var ya.
Ay!
31 mi?
Ha 12 almış.
Aa yapma.
12'ymiş lan.
32 oldu.
12, 21,
31.
32. Senin o 9 kill vardı.
Sende kaç kill vardı? Tamam 31.
10, 12'ye 9 ekle bakayım.
Ya <laughs> Barış abi can.
32.
Abi bak sos.
K ekle 21 bakayım değil mi?
Ya Yeis abi.
Tamam.
Yeis abi 11.
12'ye 9'u ekliyorsun, 1 düşüyor.
İki mal.
9'da hep 1 düşüyor.
Ye ye
İki.
1 düşüyor. 1 düşüyor.
ya
Bak matematikte özel bir kuraldır bu. 9 eklediğin zaman mesela 13 ise 12, 22 olur.
Barış abi bak bir şey diyeceğim.
5 ise mesela anladın mı? Yani 15 ise mesela 24 olur.
Sen tamam sen.
Çünkü 9 eklersen. Ben muhasebe mezunuyum. Aç hesap makinesini, hesapla bakayım.
Arkadaşlar güzel bir squad'tı ekipçinin mükemmel ekmek ekmek yeisso demişlerdi bana bu arada. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Çok güzel fightlardı, spreylerdi. Geldim işte dostum yüzün gülsün be. Hayırdır oğlum ya Sasuke'ye favori çocuğu velet bulmuşlar. YouTube daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram'da yeisso lütfen geldi diye belirtirsiniz. Twitter.